Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza son günlerde gelen fahiş elektrik faturalarını soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor. Nasıl abi faturalar? Son günlerde özellikle vatandaşlar sosyal medyada gündem oluşturdular elektrik faturaları hakkında.
Hı. Çok güzel.
Ne düşünüyorsun?
Gayet iyi. Yani herkes hak ettiği idareyle idare oluyor. Yani elektrik faturası da herhalde geçen ay beş yüz lira gelen bir insana bu ay bin beş yüz lira geliyordur. Bunu hak ediyoruz demektir.
Evet, geliyor.
Emekli maaşlarına beş yüz lira zam yaptılar. Sağ olsunlar, elektrik faturasına da bin lira zam yaptılar. Böyle oldu.
Sadece elektriğe mi geldi? Doğalgaz, gıda ürünleri vesaire.
Doğalgaz kullanmıyorum ama her şeye zam var. Her an her şeye zam var ve bu böyle devam ediyor. Yakıta gelen zammı zaten hiç saymayalım. Yani benzine, mazota gelen zammı hiç saymayalım.
Yine geliyor.
E gene geliyor. Nasıl geçinir insanlar? Allah milletin yardımcısı olsun. Ne diyeyim?
Nasıl hak ediyorlarsa öyle mi yönetiliyorlar?
Evet, herkes hak ettiği gibi yönetiliyor.
Eyvallah.
Hak ettiği.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Valla üç yüz elli geliyordu. Şimdi sekiz yüz elli lira geldi. O da zaten fazla değil. Bu Aralık'ta Ocak ayı on yedi mi on beş günlük bir şeydi yani.
on yedi gün.
Hani ne diyeceksin ki? Verdiği paraya işte üç katını geri alıyorlar yani. Asgari ücretin verdiği parasını. Hani onu mu saydılar bilmiyorum da bunun gıdası var. Ondan sonra manavı var. Her şeysi var yani.
Benzini var, doğalgazı var.
Benzini var. Hepsi var yani. Bilmiyorum ki.
Ne olacak peki abi?
Valla kendimizi intihar edeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Yani yaşamak bile vallahi haram yani.
Allah korusun.
Hani ne diyeceğim ki yani.
Evet, Allah yardımcınız olsun.
Amin amin.
Çok sağ olun.
Vallahi zor ya. Allah Allah yardımcımız olsun gerçekten.
Amin.
Oldu, size görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ ol.
Sağ olun. Abi son günlerde elektrik faturaları gündem oldu. Özellikle Ocak ayı faturaları. Size ne kadar geldi? Sizce nasıl?
Ocak ayını ta almadık. Ocak ayı faturasını ta gelmedi. Ee, benim beş yüz dört yüz küsürü geliyordu. Bu sene bu ay e, bin beş yüz lira geldi.
İki, üç kat, iki katı.
İki katı geldi.
Üç katı hatta.
İki katı geldi. Aslında bu e, zamlar on birinci ayda falan yapılacaktı. Sırf enflasyonu yüksek göstermemek için milletin cebinden parasını aldılar. Enflasyon farkını ver, vermemek için birinci aya taşıdılar. Ee, işte şimdi bazı şirketlerin, dağıtım şirketlerinin borçlanması var. İflas eşiğine gelmişlerdi. Dolar ucuzken çekler kredi, çekler. Dolar bir liradan birden on üç on dört liraya gelince adamlar bu sefer bastırdı. Zorunlu zam yaptırdı. Yani bizim cebimizdeki parayı alıp şirketlere verdiler. Şirketleri kurtardılar. Dağıtım şirketini ve üretim şirketlerini. İşte vatandaş da zaten bir faturada verdiği ikramiye zamını aldı geriye. Yani bir tek elektrik faturasını da aldı. Gerisini sen düşün. Akaryakıtını, biber olmuş otuz lira, e, patlıcan otuz lira, domates yirmi lira. Vallahi bu halka ne diyeyim ben, bu halkın durumu da iyi değil yani, gidişat çok kötü.
Allah yardımcısı olsun herkesin.
Amin. Çok teşekkürler efendim. Sağ olun. Efendim elektrik faturaları nasıl?
Felaket, mahvolduk. Yemin ediyorum mahvolduk, karanlıkta oturacağız bu gidişte. Hiç kullanmıyorum, battaniyenin altında günüm geçiyor. beş yüz milyon lira elektrik parası geldi. Bu kadar vicdansızlık olmaz ya. beş yüz bin lira şey, şey verdi zam. İki mislisi çıktı bizden. Kiralar oldu iki katına. Elektrik faturalar oldu iki katına. Ne yiyip ne içeceğiz biz? Biz emekliyiz. Ayıp ya bu, ayıp biraz.
Daha önceden ne kadar geliyordu elektrik faturası?
En fazla yüz seksen, iki yüz, iki yüz on geliyordu. üç yüz milyon lira birden elektrik faturası zamı gelir mi ya? Ne kadar ayıp, hiç mi bizi düşünmüyor bu insanlar ya? Pazara gidemiyoruz. İnan o insanları görsen pazarda dökülenleri topluyorlar artık. O kadar ihtiyacımız var. Afganlar hakkında yardım edeceğine bizlere yardım etsin, emeklilere yardım etsin. Biraz da bizleri düşünsün ya.
Emeklinin durumu iyi diyorlar.
Daha iyi. Gelsin de bana söylesin. Kira, elektrik, telefon parası, tüp para, tüpler olmuş iki yüz seksen milyon. Neresi iyi? Açız, aç. Açız. Yazık, ayıp ya. Biraz bir gelsin bir de bizim yanımızda hanımını alsın da bizim maaşı versin de bir geçsin. Onun hanımının çantasının fiyatına biz emekli maaşı alıyoruz. Neresi iyi? Kim diyor?
Nasıl alıyorsun abla? elli beş bin dolar.
<laughs> Yanlış söyledim onu, pardon. <laughs> Allah dolara ne artık aklım sarmıyor. Parayı bile şaşırıyorum artık yani. Paramızı tanıyamıyorum artık. Paramızın hükmü hükümeti kalmadı. Daha kim ne emeklileri iyi diyor. Ben diyenleri benim karşıma getirse parçalayayım Allah.
Var mı?
Elektrik faturası daha dün geldi. bin on beş lira.
Ne yaktın abi bin on beş liralık?
Bir ay önceki fatura dört yüz kırk altı liraydı. Şimdiki fatura bin on beş lira. Aynı şey, e, yanan e, elektrik aynı.
Ekstra bir cihaz falan aldınız mı?
Yok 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 yok. dört yüz kırk altı lira, bin on beş lira.
Nasıl abi?
E, nasıl olduğu belli yani. Adamlar yüzde yüz yirmi yedi zam yapmışlar. Yani elektriği yakmaya korkuyoruz. <laughs>
Nasıl ödüyorsunuz abi? Zorlanıyor musun?
E, ister istemez zorlanıyorsun ama bir şekilde ödeyeceksin, ödüyoruz.
E zam geldi ya asgari ücrete. Oradan çıkarmaları lazım ama.
Yani ne kadar, ne kadar zam, tabii ki oradan çıkaracaklar. E, dört bin iki yüz elli lira asgari ücreti yaptılar. dört yüz kırk altı lira olan elektriğe de bin on beş lira, altı yüz lira gibi bir fark koydular. Onu oradan çıkarıyorlar zaten.
Kaşıkla verdi, kepçeyle mi aldı diyor yani abi.
Aynen öyle. Kaşıkla verdi, kepçeyle değil. Hatta tavanın şeyiyle aldı. Büyük daha, kepçenin daha büyüğüyle aldı. Böyle bir durum.
Çok sağ olun. Abi sizce nasıl faturalar?
E, aynı durum, artık iki kira ödüyoruz. Ev kiramız bir de iki oldu. Elektrik faturaları da ev kirasıyla neredeyse eşdeğer oldu.
Ne kadar geldi abi?
Yani son gelen fatura beş yüz altmış sekiz. Değişen evde çok fazla bir şey kullanmadığımız halde.
Daha önce neydi?
Ondan öncekilerde üç yüz civarı geliyordu. üç katlandı.
Katlandı yani faturalar.
Asıl Ocak ayında da bin lira civarında bekliyorum.
Çare ne abi?
E, çare vatandaş olarak yapabileceğimiz bir şey yok.
Yöneticilerin bunu masaya yatırıp düşünmeleri lazım.
Ödeyeceğiz diyorsunuz yani bunları.
dört yüz, dört bin iki yüz elli lira asgari ücretli bir vatandaş bir büyük şehirde nasıl yaşar? Oturup düşünmeleri lazım. bin beş yüz lira ev kira olsa ortalama bin lira da elektrik faturan gelse oldu iki bin beş yüz lira.
Çocuk okutsan
E, çocuk var, su var, başka ihtiyaçlar var, telefon var, o var, bu var. Hesap kitap ortada yani. Yani fatura burada işte.
burada.
İşte ne kadar? bin on beş lira değil mi?
Evet. Şöyle de gösterelim.
Yani devlet büyüklerimizin herhalde bildikleri bir şey vardır diyoruz. Başka da bir şey diyemiyoruz.
Bir önceki dört yüz kırk altı liraydı.
Dediğimiz bu yani.
Şimdiki bin on beş lira. Aynı ev, aynı şey harcama bin on beş lira.
Kesinlikle faturalar ortada. Şu an ülkenin e, genel problemi. Herkeste aynı sıkıntı var.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Yani o e, bölüşümlü şey iki yüz kilowatt mı, elli üç kilowatt mıydı? Öyle bir şey yaptılar.
Evet.
Onun, onun biraz daha yukarı çekilmesi lazım. Çünkü bir evin ihtiyacını karşılamıyor o. Daha yukarılara çekme, çekmeleri lazım diye düşünüyorum.
Çok sağ olun efendim.
Rica ederiz.
Amca elektrik faturaları nasıl? Sağ olun.
Bozuk.
Ne kadar geliyor?
Ben benim şu anda dört yüz geliyor.
dört yüz geliyor. Daha önce ne geliyordu?
yüz altmış yüz yetmiş lira.
Yani yüzde iki yüze yakın fazla gelmiş.
Evet, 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 evet.
Sağ olun. Daha fazla.
Evet.
Nasıl? Çare ne olacak?
Çare düşünecekler, onlar düşünmesi gerekir.
Zorlanıyor musunuz öderken?
Herhalde canım. Tabii ki.
Evet. Allah yardımcınız olsun.
Tabii ki. Sağ ol, teşekkür ederim.
Şu an yüksek. Aralık ayının faturası bana e, ocağa yansıttılar. Normalde iki yüz on lira geliyordu bana fatura. E, bu ayki faturam dört yüz on lira geldi. Ocak ayındaki zamlı fatura Aralık ayının faturasına yansıdı. on yedi günde fatura gelmiş oluyor.
on yedi günde.
Evet, on yedi günde fatura gelmiş oluyor.
Peki çare ne?
Çare artık e, duyarsız olmamak lazım. E, halkın özgürlüğü var, iradesi var. Bu şartlar altında da geçinilmediğini kendileri de bildiği halde e, bilmiyorum görüşleri nasıl ama gerçekten milletin durumu çok vahim durumda. E, asgari ücret sevindirdiler. dört bin iki yüz elli oldu dediler. Ama bundan önceki zamlar geldi. Ayrıyetten dört bin iki yüz elli olduktan sonra birden zamlar arttı.
yüzde yüz otuz beş elektriğe geldi.
Evet, yüzde yüz otuz beş elektriğe geldi. Kademeli dediler. Kademenin safhasında daha üste çıktılar. yüzde elli watt üstü bir nokta altmış üç, yüzde ellinin üstünde iki nokta bir kusur vardı. Ama bu neden Aralık ayının faturasına yansıdı? Ocak ayından başlaması lazım iken. Neden Ocak ayında baş, şey Aralık ayında başlatıldı?
Bunu e, insan hakları tüketicileri diyor ki e, gireceksiniz, bunu hakkınızı arayacaksınız. Aras, arıyoruz, arıyoruz ama kime kime şikayet ediyoruz kardeşim?
Kimi kime şikayet ediyor?
Herkes aynı. O topu ona gönderiyor, o topu ona gönderiyor. O kapıya gidiyoruz, biz karışamıyoruz, oraya gideceksin. Gerçekten bu millet gidiyor, dolaşıyor, artık uğraşmak istemiyor. Diyor ki ben sefil ziyan olayım, benim başım ağrıdı, artık ben uğraşamam diyor. Bu gariban bunu diyor ama zengin insanlar, iş adamları olsun bir kuruşun hesabını yapıyorlar. Yere düşsün, bir kuruş yere düşsün, o gözü onda olur. Gerçekten bak.
Hakkını bırakmaz diyor.
Ama hakkını bırakmıyor ama para göz. Hepsi para göz kardeşim. Ama fakir gariban öyle değil. Gelsin burada fakir garibanın birisi yurt dışından gelsin. Garibanın birisi gelir, cebinde beş lira varsa iki buçuk lira simit alır, ona yedirir. Ama zengin yüksekten görüyor ya. Yüksekten gördüğü için ona de sırtını çevirir.
Bir tekme de o verir.
Bir tekme zaten bakmıyorlar abi, bakmıyorlar yani. Elhamdülillah ben e, asgari ücretle çalışıyorum. E, durumum iyi Allah'a şükür ama genelleme olarak, genel olarak düşündüğümüz zaman gerçekten milletin durumu iyi değil abi. İyi değil yani. Nereye gidiyor, nereye gidiyor diyorlar ya, gerçekten çıkmaza gidiyor. Bunu hepsileri, herkes biliyor yani. Çıkmaza gittiğini bildiği halde bilmiyorum. Bir strateji var, bir, bir şeyler var yani.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Abi nasıl faturalar? Son gelen elektrik faturaları nasıl?
Ben tek yaşıyorum, beş yüz lira geldi.
Tek yaşadığın halde.
Evet.
Ne, neden o kadar yüksek?
A- a- akşam yedi sekiz gibi eve gidiyorum. iki saat yakıyorum. Sabah kalktığım zaman çok soğuk diye iki saat yakıyorum. Klimayı çalıştırıyorum daha doğrusu. O kadar yani beş yüz lira çok afaki bir rakam yani.
Daha önce ne kadar geliyordu?
yüz altmış, yüz elli.
Yani yüzde iki yüz, yüzde üç yüz daha fazla geliyor şu an.
Ya şimdi konuşuyoruz konuşuyoruz hep boş.
Evet.
Hayat çok güzel. Ee, A K P çok güzel. Uçuyoruz.
Dünya lideriyiz.
Bütün alimleri, bütün e, bilgi, bilim adamlarını, bütün askerlerimizi cezaevinde tutuyoruz biz. Uçuyoruz. Harikayız.
Dünya lideri.
Dünya lideriyiz. Yani ama önce Cumhurbaşkanı mıyız? Belediye başkanı mıyız? Ee, A K P'nin başkanı mıyız? Onu bir çözsek, onu bir çözsek zaten her şey yerine oturacak.
Genelkurmay Başkanı mıyız?
Bir kişi her şeyi bilemez. Sırf el kaldıralım, indirelim diye bu kadar meclise insanı toplamaya ne gerek var o zaman?
Dün Adalet Bakanı değişti. Abdülhamit Gül affını istedi, biliyorsunuz, istifa edemiyorlar. Yerine eski Adalet Bakanı Bekir Bozdağ geldi.
Ama niye öyle oldu? Ufak bir hareketler olmuştu biliyorsun değil mi?
Evet.
Çünkü senin fikrin benim fikrim, senin fikrin benim fikrim. Sen bana sormadan niye gidip onu söyledin mevzusu var.
Bunlar ortadan kalkmazsa düzelmeyiz. Yani ekonomi o bu zaten kimsenin umurunda değil. Adam gidip çürük domates topluyor, ejder meyvesi yiyen adamı savunuyor. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Yani böyle bir şeydeyiz. Ya şey, giderse ne olur? Ya giderse ne olacak kardeşim? Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Atatürk öldü gitti, Türkiye Cumhuriyeti battı mı?
Kimler geldi gitti?
Bak ben kimler geldi gitti, kimleri gördük? Ben altmış beş yaşındayım. Kimleri gördük? Kim?
Erbakan'ı, Türkeş'i, Özal'ı, Demirel'i.
Hepsini, hepsini gördük kardeşim. Ama bu kadar sıkıntı yaşamadık. Devalüasyon gördük. Malum bayanın şey oldu, Tansu Hanım'ın döneminde, ama yine bu kadar sıkıntı yaşamadık.
Tansu Hanım döneminde.
Emin ol yaşamadık yani. Bu devalüasyondan da yani daha farklı, daha başka. Ne olduğunu zaten çözemiyorsun. Kafanı yormana da gerek yok çözmek için zaten. E çünkü çok akıllı bir cumhurbaşkanımız var. E, adam e, ekonominin kitabını yazıyor ya. Yani lütfen yapmayın. Yap,
Eyvallah abi. Çok sağ olasın.
Ara, ara bağlamayı iyi çektin abi.
yapmayın.
Sağ ol.
Ara...
Abi nasıl faturalar? Elektrik faturaları son günlerde özellikle sosyal medyada çok gündem oldu. Size ne kadar geldi?
Ee, bana bin beş yüz lira geldi.
bin beş yüz lira geldi. Daha önce ne kadar geliyordu?
Daha önce geçen sene üç yüz elli lira falan geliyor.
üç yüz elli falan geliyordu. Nasıl abi sence?
Bir yıl öncesinde. Valla bence Türkiye'de ekonomik sorun yok. Çünkü hükümeti hala yüzde otuz destekleyen varsa demek ki ekonomik sorun yok. Ayda adam yirmi beş bin lira alıyorsa bin beş yüz lira fatura nedir ki?
Yani.
Onu asgari ücretli düşünsün. yüzde otuz oy veren düşünsün.
Emekli düşüz.
Emekli düşünsün. yüzde otuz oy verenler düşünsün. Oy vermeyenler için bir şey diyemiyorum. Oy. Hala yüzde otuzsa ben de dayarım yüzde otuz zammı.
Siz veriyor musunuz oy AK Parti'ye?
O hayır. Hayır.
Evet, siz de yanıyorsunuz arada.
E, yanıyoruz ama yapacak bir şey yok. Öyle demesem de yanıyoruz, desek de yanıyoruz. Şimdi Adalet Bakanı değişti diyor. Ha Ali Veli, ha Veli Ali. <laughs> Ne fark edecek? Alem arabanın traktör hikayesini biliyorsun.
Evet.
İşte aynı şey. Aynı şey.
Eyvallah abi.
Dediğiniz gibi arada giden gidiyor. Ama değişecek, böyle gitmeyecek. Mutlaka her şeyin bir sonu var. Bu değişme de yavaş yavaş geldiği için artık son şeyler diyor ki kalana ne kadar batak bırakırsam o kadar iyi diyor. Yani ben şimdi siz ne oldu siz hani siz hani e, ceza falan almıştınız, ne oldu, bitti mi?
Şevki Yılmaz açıklamıştı. Evet. Bitti.
Bitti diyorsunuz ki milleti tahrik edip konuşturalım, biraz da bunlardan mı girsin içeri diyorsun.
Mahkeme devam ediyor. Estağfurullah, estağfurullah.
Asrın lideri falan deyince insanlar tahrik olur bu sefer, şey yapar. Bana dikkat edin yani.
Eyvallah.
Ben çok konuştuğum için işimden oldum on beş yıl önce.
Evet.
Şey on yıl önce. Onu biliyorum. Silivri hele bu dönem soğuktur yani. Onun için dikkat etmek lazım. Ama yine de gideceğim.
Onlardan korkan onlar gibi olsun abi.
Aynen.
Sen korkacaksın, ben korkacağım. O susacak, bu susacak. Kim konuşacak?
Korkmadığımız için işimizden olduk. Yine de hiç aç değiliz, açıkta değiliz.
Bir canımız var.
Aç değiliz, açıkta değiliz. Ama mesela işte asgari ücretli ben savunuyorum. Adam diyor ki çöpten ceket buldum diyor. Bu ceketi çöpe attıklarına göre iyi diyor. Ulan sen çöpten Ceket bulacak seviyedeysen daha ne diyorsun?
Aynen.
Yani bizim köyümüzde Bağkur maaşlı adam öyle diyor. Ya diyorum ki arkadaş ben senden durumum iyi, ben seni savunmaya çalışıyorum. Sen hala onlardaysan beter ol, başka yapacak bir şey.
Eyvallah.
Ama tarihin akışını hiçbir şey değiştirmez. Gidecekler, gidecekler, gidecekler.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Sağ olun. De.
Gelmedi bu yavrum, gelmedi.
Gelmedi mi?
Yok yok.
Ne kadar gelmesini bekliyorsun?
Bin lira gelir tahmini.
Daha önceden ne kadar geliyordu?
elli milyon, yüz milyon öyle geliyor.
elli lira yüz lira geliyordu. bin lira gelir diyor.
Ya bir kişi
Ne yakıyorsun abi bin liralık? Sanayi mi işletiyorsun?
klima yanıyor.
Sadece klima. Nasıl ödeyeceksin?
İki kişi ödeyecek emekli maaşıyla.
Zar zor.
Zor zor.
Emekli maaşına ne kadar zam geldi?
Bir, bir buçuklu iki, iki buçuğa çıktı.
İki buçuk oldu. Onu da elektrik faturasına mı ödeyeceksin?
Öyle.
Öyle olacak artık yani.
Mecbur ne edelim?
Eyvallah.
Abi bayağı bir artmış, her şeye zam gelmiş. Elektriğe, suya, doğalgaza her şeye zam gelmiş. Mesela geçen gün ben kola aldım abi on iki buçuk lira. Ben bunu dört yıl önce yedi sekiz liraya alıyordum. Bunun gibi mesela ayçiçek yağı, her şey fırladı gitti abi ya.
Nasıl? Ailen nasıl geçiniyor? Nasıl durumları?
Vallahi abi ortada. Şimdi daha daha fakir olan ne yapacak? Bizim durumumuz Allah'a şükür iyi. Ama olmayan ne yapacak?
Daha kötü durumda olanlar da var diyor.
Evet var yani onlar ne yapacak?
Eyvallah.
Adam dört bin yaptı şeyi. E, yani evet bakıyorum abi yakıta da zam geldi.
Asgari ücreti.
Sen iki katı yaptın da iki katı da elektrik faturasını yaptın yani.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Abi elektrik faturaları nasıl? Son günlerde vatandaşlar biraz serzenişte. Geçen ay ne kadar geliyordu? Bu ay ne kadar faturalar?
Benim gelmedi, bilmiyorum.
Daha gelmedi. Ne gelmesini bekliyor?
Gelmedi. Bilmiyorum. iki yüz geliyordu evveli, şimdi üç yüz mü dört yüz mü gelebilir.
O civarlarda gelir diyor.
Evet.
Peki o kadar yaktın mı?
Yakmışımdır.
Yakmış mısındır?
Yakmışımdır.
Eyvallah. Ne kadar abi elektrik faturası?
Vallahi ben memlekette burada misafirim, hani bilmiyorum.
Ya memlekete gelmiyor mu elektrik faturası?
Memleket. Orada şeydeki yakmıyorum ya.
He, ondan.
He, onun için bilmiyorum yani.
Burada misafirsin.
He.
Eyvallah. Çok sağ ol abi.
He.
Abi nasıl faturalar?
Şu anda faturalar yüksek. altı yüz lira geldi.
Geçen ay ne kadardı? Daha önceki ay ne kadardı?
Ya iki yüz elli üç yüz civarları geliyordu yani.
Yani bir üç katı zam mı geldi?
Evet tabii. Tabii.
Çok hem de aşırı geldi.
Aşırı.
Gel abla böyle. Evi geçindiren sensin. Sen söyle.
Evet.
Ne yaktın abla altı yüz liralık elektrik?
Nasıl? Bir şey yok.
Yani,
Sadece şofben kullanıyorum. Başka bir şey yok yani.
yani bir önceki ayla aynı mı?
Yok, aynı değil ki.
Hayır.
Nasıl yani?
Bir cihaz falan aldın mı ekstradan?
Yok yok, ekstra yok.
Almadım, bir şey almadım. Yok yani.
Hani geçen ay ne kullandıysan bu ayda onu kullandın.
Hiçbir şey yok.
Evet, evet, evet. Başka bir şey yok yani.
Üç katı fazla mı geldi?
Şimdi aşırı geliyor, fazla geliyor bize.
Evet.
Yok yani o kadar.
Ne olacak peki? Çare ne abla?
Bilmiyorum ki. Çaresi yok.
Düzelecek.
Nasıl düzelir abi?
Naz düzelir. Bu günleri de atlatacağız yani.
İnşallah.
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 Buna da şükür diyoruz yani.
Eyvallah.
<laughs> Evet.
Çok sağ olun. Efendim nasıl faturalar? Elektrik faturaları.
Şahane.
İyi mi?
Çok bayıldık.
Nasıl geliyor abla?
Yani o kadar büyük geldi ki hepimiz bayıldık.
Geçen ay ne geldi, bu ay ne geldi abla?
iki yüz iki yüz elli geliyordu, dört yüz elli geldi.
İki katı fazla geldi.
Ama battaniyeyle oturduğumuz halde.
Efendim?
Battaniyeyle oturduğumuz halde bu kadar.
Battaniye ile oturduğun halde.
Evet.
Yani bir de klima yaksan.
Oo, bir buçuk. Arkadaşıma bir milyon yedi yüz elli geldi. Sadece klima çalıştırıyorlar.
Evet. Peki ne olacak abla?
Allah yardımcımız olsun. Ne olacak? Düşüreceğiz. Yenisi geldi.
Elektrik faturalarını mı?
Evet. Elektrik faturalarını düşüreceğiz. Yenisini alacağız.
İnşallah. Çok sağ olasın abla.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Nasıl abi?
Allah yardımcımız olsun. Başka ne diyeyim ablam?
Amin.
Başka ne diyeyim? Yardımcımız olsun yani.
Amin. Amin. Sağ olun.
Zor.